Biz eskiden burada babamla yüzerdik.
Tek başıma ben neyi değiştirebilirim ki diye düşünüyoruz. Evet, okyanusta bir damlayız. Ama okyanus damlalardan oluşur. Ve sadece bulaşıkları sudan geçirmeyi bıraksak doğaya her seferinde 57 litre su bağışlarız. Bir de hepimizin sudan geçirmeyi bıraktığını düşünsenize. Üstelik yeni Finish Quantum Max Active Blue teknolojisiyle sudan geçirmeden saatlerce beklemiş lekeleri bile çıkarıyor. Hadi sudan geçirmeye son verelim. Finish.